Sevgili aşçılık adayları, aşçılık programımız Toros Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Otel Lokanta ve İkram Hizmetleri bölümüne bağlı olarak iki yıllık eğitim veren bir ön lisans programıdır. İlk öğrencilerimizi iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılında alarak akademik faaliyetlerimize başladık. Eğitim dilimiz Türkçedir. Gıda mühendisliğinden gastronomiye, turizmden aşçılığa kadar uzanan, farklı uzmanlık alanlarına sahip genç ve dinamik bir kadromuz bulunmaktadır. Programımızı diğer üniversitelerdeki aşçılık programlarından ayıran en önemli özelliğimiz, üniversite, kamu ve sektör işbirliğini en iyi şekilde uyguluyor olmamızdır. Şehrimizdeki, ülkemizdeki, hatta dünyadaki paydaşlarımızla geliştirmiş olduğumuz iyi ilişkiler ve işbirlikleri sayesinde çağın gereksinimlerine uygun, sürekli güncel tutulan uygulama ağırlıklı ders müfredatımız, kurumsal işletmelerde staj olanaklarımız, mezun olur olmaz iş bulma olanaklarımız, henüz öğrenciyken kazandırdığımız sektör tecrübeleri ve yurt dışı deneyimleri bizden mezun olan öğrencilerimizi ayrıcalıklı kılmaktadır. Profesyonel bir eğitim mutfağı olarak dizayn edilmiş ana mutfak ve pastane mutfaklarımızda birden fazla öğretim elemanı ile birebir özel dersler şeklinde gerçekleştirdiğimiz eğitimlerimiz bizleri farklı kılan diğer bir özelliğimizdir. Bunlardan daha da önemlisi, ayırt etmeksizin tüm öğrencilerimizle kurmuş olduğumuz gönül bağlarımız ve oluşturduğumuz aile ortamımız bizi biz yapan en önemli faktördür. Tam da bu nedenlerden dolayı sizi de bu ayrıcalıkları yaşamaya ve Toros ailesinin bir ferdi olmaya davet ediyorum.